İnşallah bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bu caminin yapımında emeği olan bütün kardeşlerimizden razı ol ya Rabbi. Onların karlarına bereket, vücutlarına sağlık, sıhhat, afiyet ve iki cihan saadeti nasip eyle ya Rabbi. Manevi anlamda da her türlü desteği veren, bürokratik anlamda, idari anlamda, dua anlamında her türlü desteği veren kardeşlerimizden de razı ol ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, kısa zamanda Maraş'ımızın her tarafındaki camilerimizi inşa edebilmeyi, o inşa edeceğimiz camileri cemaatle doldurabilmeyi, o doldurduğumuz cemaatle de inşallah vatanımızı, milletimizi, devletimizi payidar edebilmeyi, o yetiştireceğimiz milli ve manevi değerlere duyarlı, helal haram hassasiyeti güdecek olan yetiştireceğimiz, yetiştireceğimiz nesille inşallah ilahi kelimetullahı yeryüzüne hakim kılabilmeyi ve bu al bayrağı inşallah yeryüzünün her tarafında gerek nüfus alanımızla gerek nüfuz alanımızla dalgalandırabilmeyi, hakimiyetini, gücünü gösterebilmeyi inşallah bizlere nasip eyle ya Rabbi. Tekrar böyle hayırlı, faydalı, verimli ve senin rızana uygun işlerde bir araya gelebilmeyi hepimize nasip eyle ya Rabbi. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Bir de Peygamber Efendimiz her sevinçli anın ardında tekbir getirirmiş. İnşallah tekbirimizi de getirip açılışımızı yapalım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Cümle geçmişlerimizin ruhları için El Fatiha.
Arkadaşlar geniş alalım, geniş alalım, geniş alalım.
Yahya Hocam sen.
Evet, geriden alıyoruz.
Hadi hayırlı olsun inşallah. Gayet ferah.
Çıkamaz. Daha bu Buradan normal. Bombayı şeyi kendi bombayı. Ne yapıyor? Bu yapmayacak adam.
Mineşşeytanirracim.